Efendim muhtar?
Burada 43 blok var. 258 evden oluşuyor. Blokların her birinde dörder tane bizim şey var. Güneşten yararlandığımız, enerjiden yararlandığımız ortak alanların aydınlatması var. Aküleri depolama, elektriği, enerjiyi depolama olarak kullanıyoruz. Olay nasıl ortaya çıktı? Bizim bir tane konutlarda yaşayan bir tane ev sahibimiz internet bağlatmak istiyor. İnternet bağlatmak için enerji odasına girdiğinde bu bizim akülerin olmadığını fark ediyor. Bize bildiriyor. Bize bildirdikten sonra işimizle beraber, yöneticilerle beraber diğer blokları kontrollere giriyoruz. Diğer kontroller, blokları kontrollerimizin şeyinde öbür bloklarında da eksik olduğunu fark ediyoruz. Eksik olduktan sonra biz buradaki karakolumuz var. Karakola bildiriyoruz. Karakoldan ekiplerin geldikten sonra yani bir genel bir tekrar kontrol yapıyoruz. 11-12 bloktan yaklaşık 43 tane akünün olmadığını fark ediyoruz. Ettikten sonra kameraları kontrol ettik. Kameraları kontrol ettikten sonra 2-3 tane şahsın aküleri bloklardan taşıdığını gördük. Ondan sonra bizim sağ olsun jandarmamız 2-3 gün içerisinde kontrolü takip şeyindikten sonra şahısları buluyor. Yani 3-4 gün içinde sağ olsun jandarmamız yani olayı çözüyor. Zarar yaklaşık 100 bin lirayı buluyor yani. Bizim bulduğumuz zarar yaklaşık 100 bin lirayı buluyor. Bunun babasının burada herhalde bir tane TOKİ konutlarında evi varmış. Arada gelip gidiyormuş. Yani bizim normalde 43 milyon hepsinde kapılarında şifrelerimiz var. Yani şifreleri de buradan biliyormuş. Yani arada gelip burada kalıyormuş. Tek tek 2-3 tane şifre var. Onları deneyerek blokların içine giriyor. Ondan sonra aküleri arabalarla taşıyarak götürüyorlar. Tabii devam edebilirdi. Belki blokları da bizim 43 tane bloğun, 11, 12 tane bloğun belki hepsini götüreceklerdi. Yani buradan ayrı bir jandarmamıza teşekkür ediyorum. Olayın geçtiği yer buradaki apartmanlar. Burada normalde 4 tane akü var. 2 tanesi çalınmış, 2 tanesini çalamamışlar. 2 tanesi kalmış burada. Ha, devam etselerdi belki bu 2 tane aküyü de götüreceklerdi yani yakalanmasalardı. Yok, akü kestikten sonra kalan kablo.